olsun. Krev şu şeyi ünvanı
Uçak sahibinin.
Crew Challenge'da abi derece yapmış kişiler alıyor.
Hepsi mi?
Erkan abi al kayda. De ki Bünyamin'i asa çıkarmak için savaş veriyoruz.
<laughs>
<laughs>
Gördüm biraz o durumu. Aşağıda araç var.
Marked a location.
Neyse aldım ben aracı.
Sıçtık. Bünyo uzaktan git.
Bize doğru mu koşuyor salak? Bulmuş yalnız silah. No. Niye öyle diyorsun abi?
Allah'tan Bünyamin arkada oturmuyordu, bayılır daha.
Eksi 40 mı alalım?
Harbiden
<laughs>
Ben size söyleyeyim.
ya, gidelim bak.
Salmaz demek ki.
Bunların götü yiyorsa gelsin abi.
Beni de burada salar mısın Bünyamin?
Ha sen inmedin mi?
Hayır.
İndin sandım.
Aynı yerde mi? Ne istiyorsun ki?
Fişek var. Neyse toplamayayım. 8x'im var ha benim bu arada.
Vay. Bir kere elleyebilirim.
Gel. Öldürdünüz mü siz?
Hayır baydım ben sadece.
I got supplies.
Çanta 3.
Ulan Bünyamin loot yapıyor. Ben de loot'a döndüm.
Bir yap. Bir şey yapamayacağız da. İki kişiler herhalde. Basalım.
Gerek yok ya. Yatma.
Hilal abi. Tamam.
Ben.
Abi bunlar evde değil herhalde ha.
Sıvışmış olabilirler.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Bir de baygın. Nereye giden?
Bir. Diğeri nerede?
Aldım. Öldürdün mü?
Tamam.
Bunlar bizi bas.
Abi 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 abi. Abi yan bina, abi yan bina.
Yapma.
Yan bina kapıyı açman lazım
Watch out! Watch out!
Koşuyorum.
Erkan abi. Orospu çocuğu sette. Sette abi, yan binanın setinde. Solunu önündeki bina var ya abi. Ha tam orada, tam orada abi. Tam orada. Tam baktığın yerden vurdu. Yukarıya çıkarken aldı beni. Hilal bak sağındaki bina var ya. Binanın tam solunda kanka.
Bu değil mi Oğuz?
Heh onda Hilal.
Gördüm gördüm.
Solunuzda. Benden fişeği alın.
Yapma be.
Yok sıkıntı yok. Benden fişeği alın.
Bende 3x var fazla. Attım buraya. Bir tane 8x attım.
Var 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 var.
Ya biz gidiyoruz.
Tamam tamam gidin siz.
Fişenk vardı abinin yeminde fişenk.
Doğru.
Sağ üst evden fişek atabilirsiniz.
Adam var ya.
Aa basamadım. <gasps>
Açık alan lan.
Ne yapıyorsun Hilal?
Ne yapayım? Kaçacağım işte. Soldan gidiyorum abi. Görmesinler <laughs> diye.
Ben de anlamadım abi.
Abi adamlar orada görünce, hayır adamlar görünce tek geri çıktım ki soldan çıkalım diye. Hayır geriye bastım sandım, basamamışım. <laughs>
Peki ben sizi şu an Rezon'dan patlandığınız için lobide beklemem.
Yok yok çıktık çıktık. <laughs> Nereye gidiyoruz fişek atmaya?
Ne avradınız?
<gasps> Adam var. Ayak sesi aldım. Abi yok yok gidelim.
<laughs> Lan Bünyamin.
Aa Bünyamin miydi o?
Bünyamin.
<laughs> Dur tamam abi alalım, nasıl alacağım?
Abi buna araç vermeyin. Allah'ını seven buna araç vermesin.
Salacağım abi, sakin ol.
Ayak sesi.
<laughs> Oğlum başka adam şey yaptı sandım.
İyi bari bayılmadım. Ya şu V'ye basacağım da
<laughs>
Sağa dön abi, evlere gidelim sağdaki.
Bende benzin yok abi.
Benzin.
Ya bizi bitirdin be. Yemin ediyorum bizi bitirdin be.
Ben ne yaptım oğlum? Allah Allah.
Abi siz düşmanı uzakta aramayın yani.
Ayak sesi kaç.
Ya.
Koyun Hilal yanınıza.
Ayak sesi.
Öyle.
Ezmeye çalıştım. Masaya çarptım.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi.
Araç Bünyamin Hilal o. Hilal <laughs> Bünyamin.
Ha korktum lan.
Bu çatıya kanka, bu çatıya diğer balkondan çıkılıyor.
Ulan şuraya.
Bu balkondan çıkılmıyor. Bir saattir onu demek istiyorum.
Allah Allah.
<laughs>
Niye demiyorsun lan?
Ne bileyim. Sabahtan belli uğraşıyorsun.
Ya buradan nefret ediyorum. Şu drop'u alın da gidelim ya.
Kanka tam en sağ köşeden bak.
Ben çıkmıyorum ya.
Siktir et bunu. <laughs> Sen çıkma.
Bir Erkan abi fişe bakacaksın mı?
Kanka hadi hadi bakın da gidelim.
Kimse bakamayacak o fişeğe.
Ha çatı.
<laughs> Çatıya düştü.
Öleceğiz burada.
Aman.
Çatıya düştü.
Çıkılıyor muydu lan buraya?
Yok. Bombayla düşürmeniz lazım. Bombayla düşecek anca. Günü yok, diğer taraftan atman lazım.
Yok ha burada şu.
Süreli kanka tut. Araç geldi tepeden.
Araç geldi lan, araç geldi.
Araç geldi tepeden. <laughs> Ananı sikeyim, eve attı bombayı.
İyi mantarda durdular.
Öyle mi, ben şununla uğraşayım biraz.
Düştü.
Düştü.
Bence gerek. Bence gerek. Bino kapıyı aç, kapı aralığından alırsın ha. Allah belanı versin bak. Tamam. Gir, eğil, gir, eğil, eğil. Alırsın öyle ha.
Tamam şurada görmediler. AUK MK var. AUK alacaksın mı abi? Kas güç var.
Kanka mermileri yenile.
Abi tamamsanız arabaya binip gidelim ya.
Dur. Tamam.
Gidelim yani. Bunlarla uğraşmak gerçekten hiç istemiyorum. Burada.
Yalnız.
Gidelim abi hadi hadi.
Abi işaret koyayım mı gireceğiniz eve?
Buradan uzaklaşalım da. No. <clears throat> Nereye geldi ya?
Aa, arkamıza işte. Ulan herkes bize atıyor. Bu nedir?
Peki.
Mantıklı Bünyamin boost bas, boost bas.
Mantardan kaçtılar. Pus yok.
Bu evler abi.
Tamam.
Ve kimse de yok. Sağdan geldi, sağdan geldi.
Abi bıraksan o bir buraya kafa atsın. Atmadı mı?
Bunlar sağlam tayfa, haberiniz olsun.
Yukarı mı çıktı o? Değil mi? Tepeye çıktı.
Marked a location.
Alan gene sizde.
Aa iyi alan bizde güzel.
Biraz daha sağa açılacak.
Yani Hilal biliyorum ben bu oyunu ya.
Ben
Erkan abi AVM'si var.
gördüm.
İki body.
İki tane yedi.
Ah be.
Nice.
Bilal şurayı sislediler ha. İki kişi orada.
Marked a location.
Gördüm gördüm de.
Bino izleyici modunda sis görünmüyor kanka.
Göstermiyor şu an.
Ben
Yo yo gördüm.
Hayır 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 hayır.
görürsem tarif ederim.
Tepe tarafından attı birisi. Aa gördüm.
Sağ geldi. Sağ tepe geldi. Sağ tepe geldi.
Okey.
Bino ön şeye gitsene kanka.
Tete mi?
Bence. Ama hızlı git.
Gördüm diğerini de.
Nerede bunlar ya?
Evlerin orayı bir kes. Evlerin orayı bir kes kanka.
Ha.
Hilal işaret.
Baygın bir tanesi. Burada var.
Düşman görüldü.
Bayıldım.
Sağda kanka, sağda, daha sağda.
İşaret attığım yerde ya. Açıktı şu an aşağıya doğru koşuyor.
Bak koşuyor kanka.
Tamam. Abi şöyle dur da görmesin.
Yine çok açıkta lan. Öndeki taştan daha rahat vurursun kanka.
Arka gelirse şimdi sıçtık ya. Soldan yana sıkıntımız yok da abi.
Tamam, çok iyi.
Bünyamin. Ha tamam çok iyi. Şu üstü sislemişler abi. Üstelerde.
Lan
Bino gördün. Ağaçta adam. Hilal ağaçta.
göstermiyor.
Ben bakıyorum Erkan abi, tarif edeceğim sana. Bino 240'taki ağaç.
Abi ağacı şey yapabilirsiniz. Ben bakıyorum.
Marked a location.
Açtırırsanız biraz sağ tarafa doğru. Okey.
Bino tarif ediyorum kanka.
Tamam ben bakıyorum ağaca. Tamam tamam.
Aynen o ağaç. Ama bak dikkat edin. Sola da adam gitti. Sola da adam gitti, bak dikkat edin.
O ağacı ben çıkartmayacağım oradan ya.
Lan headshot yedi o.
Hilal bence salın Bünyamin'i alsın. Alanla beraber koşmak zorunda kalacak o mal.
Ya fark etmez, vurun gitsin.
Tamam tamam, çok iyi. Çok iyi. Sola dön şimdi.
O çok iyi de
Sola dön.
mermim yok.
Tam Bünyamin, Hilal'e mermi ver.
Aa, alandayız, gelecekler.
Tepe tepe.
Sol taraf full sisli. Tamam evet işte. Gelecek de sol taraf full sisli kanka. Onlar tepede galiba.
Farklı iki grup birbirine girdi. Bino kill çal. Erkan abinin yanına çık. Bino Erkan abinin yanına çık. Çabuk çabuk çabuk.
Görünmüyor lan burada.
Diğer taraf.
Aa, sola biri indi. Son sise biri indi. Şuraya.
Bak Bino gördün. Erkan abi sal. Saydın Bino alıyordu.
Yok sıkıntı yok abi, devam.
Yukarıda adam var mı hala?
Var var.
Sola biri açıldı ha, biliyorsunuz değil mi? Az önce işaret attım şuraya. Şu tarafa bir yere.
Bak orada taşta taşta.
3.
Kaçırdım be.
Kanka nerede, bir işaret atsanız da.
Sen işaret attığın yer işte.
Aşağıda göremezsin. Aşağıda göremezsin Hilal.
Ha o mu?
Siste aşağıda göremezsin.
Okey okey. Okey okey.
Hilal sen abi, Hilal sağa bakıyor, siz sola bakın. Dön Bino, dön sola. Hilal sağa bakıyor.
Kanka bakıyorum da göremiyorum ki adamı ya. Çıksam mı acaba? O değil abi ya, yukarıdaki.
Bekle kanka, bekle. Bak çıkıyor Bino, yukarı çıkıyor. Bino drop'a çıkıyor birisi. Tamam. Biri de solda kanka. Soldan sisten geliyor. Öndeki ağaca geliyor bak. Aynen o ağaçta.
Gördüm gördüm.
İşaret at, herkes baksın.
Tamam.
Nice do.
<laughs>